Bir, iki, üç. Biz tutumlu çocuklarız, para dolu kumbaramız, gerektiğinde harcarız, biz tutumlu çocuklarız.
Bravo. Çok teşekkür ederim.
Sizi çok seviyoruz belediye başkanı.
Canım benim. Biz de sizi seviyoruz.
Diyoruz. Size ve ustalarınıza çok teşekkür ediyoruz. Parkınız çok güzel. Sevgilerimle Ayşenur.
Oh Ayşe abi. Teşekkür ederim. Bir de şunu oku bakalım.
Belediye Başkanımız, ben Ayşenur Demir. Parkımız için çok teşekkür ederiz. Parkımız çok güzel oldu. Sizi çok seviyoruz. Bütün sınıf çok mutlu oldu. Yeni parkımız çok güzel buluyoruz. Çok umutluyuz. Parka zevkle oynuyoruz. Sizi çok seviyoruz belediye başkanı.
Sevgili başkanım, köye yaptığınız yardımlardan dolayı teşekkür ederiz. Parkımızı çok seviyoruz, çok eğleniyoruz. Siz ve ustalarımıza çok teşekkür ederiz. Parkımız çok güzel oldu. Ektiğiniz çimenler gün geçtikçe büyüyor. Çok teşekkür ederiz sevgilerimle.
Ah, ben de teşekkür ederim. Sağ ol. Hadi bakalım.
Belediye Başkanım, sizi çok seviyoruz. Park için çok teşekkür ederiz. Park çok güzel. Arada sırada park park diyoruz. Park için gene teşekkür ediyorum. Sevgilerimizle Hazal.
Çok teşekkür ederim Hazal. Ben de sana sağ ol. Oh, bir mektup daha var burada.
Belediye Başkanı,
Evet.
sizi çok seviyoruz. Seviyoruz. Sevgili başkanım, siz, size çok te- seviyorum. Çok, park için teşekkür ederiz. Bütün okulun e, yazısını ben yazdım. Sizi bütün okul seviyor. Ben Rümeysa. Üçüncü sınıfım Sağlık Başkanı ve sekreterim, sevgilerimle Rümeysa.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Hadi. Biz de sizi çok seviyoruz. Gel bakalım.
Başkanıma, siz olmasaydınız bu park bize hiç gelmezdi. Ustalarıma teşekkürler. Ustalar çok çalışıyor ve yor- yoruluyorlar. Ustalara ve size çok teşekkür ederiz. Ben Ahmet Cihan Güller, dört A. Ellerinizden öperiz.
Peki, sağ ol.
Çok seviyoruz, sev- seviyoruz ve teşekkür ed- ediyoruz. Bir gün sizi geleceğiz. Ben Sefa Balat, üç, üçüncü sınıf. İyi ki varsınız. Par- parkımız çok güzel.
Oo.
Park bize getirdiğiniz için teşekkür ederim. Okulumuza bekleriz.